Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle facecam'siz bir video olduğuna göre çok kötü bir haberim var. Arkadaşlar, Roblox kapandı. Hacklendi mi kapandı mı bilmiyorum ama videoyu attıktan sonra belki birkaç yorum gelir. Bakın arkadaşlar, giriyorum Roblox'a. Discover dedim. Girmeye çalışıyorum şimdi. Bakın öbür şeyleri zaten giremiyoruz. Altında bakın şey yazıyor. Bilmem falan filan bir şeyler yazıyor işte. Daha sonra deneyim falan yazıyor. Arkadaşlar bakın. Size bu yazıyı Türkçe çevirerek okuyacağım şimdi. Arkadaşlar bir geri gelsin. Türkçe çevirerek okuyacağım. Siz de desteklemek için birkaç yorum atabilirsiniz. Bakın. Arkadaşlar burada diyor ki şöyle yapabilirsem bir saniye. Google'a ne oldu ya? Heh. Şuradan ne demekmiş bakacağım da. Türkçe diline çevirdi. <clears throat> Bir saniye. Çeviriyor. Diyor ki işleri daha harika hale getiriyoruz. Yakında Roblox geri dönecek. Yani sanırım hacklenmiş. Burada da diyor ki kariyer çalışmalarımız, haberler bize ulaşın. Yani yakında Roblox gelecek ama bilmiyorum, bu birkaç ayda sürebilir. Yani Roblox tamamen kapanırsa bu kanalda kapatılacak demektir. Ya da başka bir oyun buluruz, onu oynarız. Öyle yani. Ama biz normalde biliyorsunuz ki Roblox kanalıyız. Arkadaşlar yorumlara hacklendi mi yoksa geri dönecek mi yoksa Roblox mu kapatıldı? Üçünden birini yazın. Sonuçları görelim. Hoşça kalın. Bay bay.